altı bin dört yüz otuz bir tane kum kazdım. Yani burası bayağı doldu. Artık bunu ta en üste kadar gideceğiz. Evet, canımız bir fullensin, düşersek. Allah korusun. Düşsek var ya, intihar sayılır. Bir daha alalım bunu. Şöyle. Hayır hayır hayır. Uf. Shift yerine C T R L'ye bastım arkadaşlar. Bulut, bulutun içindeyim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Devasa kulemizi neredeyse bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar. Ben Muhammed. Kanalıma ve Minecraft Survival'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Her günkü gibi yeni bir günde Minecraft Survival'da kaldığımız yerden arkadaşlar şimdi devam ediyoruz ve en sonda buralarda şey yapmıştık arkadaşlar. Şu orta kısmı ve atımıza Gölgeli ismini vermiştik ve şu orta kısmı da tamamlamıştık. Bu bölümde arkadaşlar ee, ne yapacağız? Bu bölümde arkadaşlar altı bin dört yüz otuz bir tane kum kazdım. Kastım, kazdım ve arkadaşlar hepsini şimdi pişirmeye verdim. Sizlerin karşısında ilk, ilk devreyi pişirdim. Şimdi onları da göstereceğim. Öncelikle kumları bir göstereyim. Şu bir chat, yani burası bayağı doldu. Yani hepsi doldu, bayağı değil. Şurada bir otuz bir tane kalmış. altı bin dört yüz otuz bir arkadaşlar, üç saatte yani kazdım. Belki, belki videonun sonunda sizlere adayı full, full kumların hepsini bitirdim neredeyse. Oraya götürüp sizi gösterebilirim. Size gösterebilirim. Bu şekilde arkadaşlar bu ilk, ilk de şey yaptım. Ee, burası full böyle hepsi. Şimdi gözlerinizin önünde hepsini alacağım arkadaşlar. Öncelikle bir üstümü boşaltayım. Şu orta kısmı bugün bitireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra yavaş yavaş elmas set olacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Alt, altı bin dört yüz otuz bir tane arkadaşlar. Bayağı bir kastık yani. Şimdi bu şuna gerek var mı? Yok. Şunu da burada kalsın bu. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle ee, gidelim. Eşyalarımızı bir alalım. Yani şeylerimizi, e, camlarımızı. Lan yemeğimiz kalmadı. Yemek sıkıntımız var. Turp yiyoruz. Bunun ismi turptu değil mi? Bakalım bir pancarmış, turp değilmiş. <laughs> Şimdi arkadaşlar buna bak. Şimdi on sekizinci seviye kaç? on sekizdeyiz değil mi? Seviye on sekiz. Şimdi bakalım kaç seviye olacağız. Evet, alalım. Bunlar fazla vermiyormuş. Kasmazsa güzel olacak da.
on dokuz olduk. Her biri bir tane verse de iyi olacak da. Ama bir şey olmaz bakalım. Arkadaşlar burası full bu. Yani bu ocağı boşuna yapmadık. Fırın ocağımızı, odamızı. Yani hepsine birer tane altmış dörtlük koyduk. Bu şekilde yukarı dümdüz çıkacağız artık. on dokuz seviyeyi bitirdik. yirmi olduk. Şunu da alalım. Tekrardan yirmi seviyeyi gördük yani. Hızlı bir şekilde hızlı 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 hızlı. Bunları tekrardan pişirmeye vereceğiz. Biraz uzun sürmesin. Uzun sürmesin de. Hızlı bir şekilde bitirelim. Bir de arkadaşlar bu geçen bölümde mi gösterdim? Tüm odaların içleri de tamam. Bilmiyorum gösterdim mi hatırlamıyorum. Ee, onları da şimdi göstereyim size. Ne olur ne olmaz yine. yirmi birinci level'e geçiyoruz. Hemen bunları da alalım. Arkadaşlar Minecraft Survival'ımız gördüğünüz gibi zaten her, her gün yani her gün atıyorum, atmaya çalışıyorum. Ve arkadaşlar ee, ee, ne diyeyim? Sunucumuz, Discord sunucumuza katılmayı unutmayınız ve Facebook adresimize e, açıklamalarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Katılmayı unutmayınız. Orada da her gün videomuzu paylaşıyoruz. Orada videolar hakkında yorumlarda yapabilirsiniz videonun altına. Ee, daha çok videolarda ne, ne, neler hakkında gelmesini istiyorsanız da yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunları bir boşaltalım şuraya. Şurası değil, şuraya birazını boşaltalım çünkü şimdi burası nerede kalmıştık? Burada mı? Yok. Şurada kalmıştık. Yok. Burada kalmışız. Hızlı bir şekilde alalım şunları. Evet arkadaşlar, ee, hala yirmi dört abonedeyiz. Videolarımızı <laughs> paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. Paylaşırsanız daha çabuk büyürüz. Ve dünyanın en uzun Minecraft Survival'ına daha büyük bir aileyle devam ederiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bunları bir bırakalım arkadaşlar. Fırınlarımıza, kumlarımıza atalım. Ona göre yani şey yapalım. Şimdi yukarıda kaç tane şeyimiz var? Ee, neydi bunların ismi ya? Kömür, aynen. Kömür kırk dokuz tane, bir de altmış dört tane var. Ee, bir de şey var mı burada? Yok. Hızlı in, hızlı in. Hızlı bir şekilde bir dakika arkadaşlar, şuradaki şeyleri alayım. Şu iki odunlarla, şunlarla da altmış dörtlü iki tane odun kömürü yapacağım. Hızlı bir şekilde şöyle koy şunları. Şöyle şunu bir böl. Şöyle sekiz parçaya böl.
Şunlarla arkadaşlar odunları pişirince odun kömürü oluyor arkadaşlar. Beş kütükleri pişirince. Şimdi hızlı bir şekilde şu kumları da alalım. Şimdi öncelikle bunları bir şöyle toparlayalım. Çünkü kumların hepsini almaya çalışacağız. Hızlı hızlı hızlı. Bugün arkadaşlar dediğim gibi e, şu karşı yukarı e, şey yapacağız. E, şu üst tarafı yapacağız. Yani şu orta kısmı full bitireceğiz. Hızlı bir şekilde, artık ne kadar hızlı olsak o kadar iyi. Öncelikle biraz boşaltalım böyle. Akşam olmadan bitirsek iyi olur. Şöyle nerede kalmıştık? Şurayı verdik, şuraya verdik mi? Yok. Arkadaşlar yorum atmayı da unutmayınız. Yorumlarınızı dikkatli bir şekilde okuyorum arkadaşlar. Kaç tane gitti buraya? Üst kısmı da verelim, sonra kalanları gidip alır geliriz. Yani bu fırın odası bayağı işimize yaradı arkadaşlar. Yoksa bunlar ömür boyu bitmezdi. Şöyle şunları da bıraksak. Hızlı bir şekilde. Bu kadar uzun süreceğini bilmiyordum. Kaç tane kalmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane. sekiz tane getirmem lazım. sekiz değil. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Akşam olmadan bunları halletmem lazım. Nerede kalmıştık? Şurada mı kalmıştık? Aynen. Şuraya bakalım, dolu, tamam. Şuraya hemen bırakalım hızlı bir şekilde akşam olmadan. Zombiler doğmadan bitirelim şunu. Tamamdır galiba. Aynen tamam. Şimdi şunlara şöyle bir ayıralım. sekiz, sekizler sekizler ayıralım. Şunu da böyle bir dört. Hayır. Şöyle yapalım. Oğlum niye yanlış? Şöyle, he tamam. Hemen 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 hemen. Hızlı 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 hızlı. Haydi fırıncıklar siz.
Benim evimde çok yardımcı olacaksınız evime. Devasa bir kuleli kule şeklinde evimiz olacak. Orta kısmı hatta neredeyse evin tamamını kaplayacak yani. Onun için evimizi istediğiniz uzaklıkta görebilirsiniz. Hemen şuraya bakalım kaç tane olmuş. on dokuz tane. Çok iyi. Şu şekilde yirmi tane, yirmi, otuz dokuz tane. Şimdi bu kaç tane sekizlik çıkarır? Şöyle tamamdır. Şimdi hemen burayı pişirelim. Sonra gidip bir uyuyalım arkadaşlar. Seni koyalım bir, sonra seni koyalım. Çok iyi, çok iyi, mantıklı. Çok güzel bir mantık ürettik. Şimdi bunu da bir şuraya bırak. Daha bayağı lazım olacak bize. Onun için hemen gidip uyuyalım, sonra o as, odun kömürleri biraz pişene kadar. Hızlı bir şekilde. Artık bu kapıdan giriş yapmıyorum arkadaşlar. Ar- aşağıda iskelet vardı. İskeletçik. Hemen çıkayım. Yemeğim yok zaten. Tamam. Oğlum niye ölmüyorsun? Aşağı düştü. Nereye gittin lan? Oranın altına mı girdi? Yok, oranın altına girmemiş. Neyse. Biz işimize devam edelim arkadaşlar. Ee, bakalım. Bir sekizlik oldu. Sen de gel bakayım. Şöyle sekizlik oldu yani. Oğlum şu iki tarafı da yapalım. Altı sonra bir sonrakisinde yaparız artık. Şimdi gidelim bir şeylerimizi alalım. En son bir, bir kere daha yenimelik yapacağız. Hızlı bir şekilde şunları alalım. Tamamdır. Oğlum yine bir yerde iskelet var. Hah, gördüm, gel. Gel gel. Aptal herif. Zaten canım az bir şey kaldı, gel. Kasma. Oğlum kasıyor. Kasıyor. Tamam, toprağımız var mı? Yok. Yemeğimizi yedik. Şimdi toprak almamız lazım birkaç tane. Toprak, toprak. Bir altmış dörtlük yeterli. Şimdi neye ihtiyacımız yok? Kılıca ihtiyacımız yok. Seni oraya bırakırız, kılıç adam. Kılıç bir. Bek.
Arkadaşlar dünyanın en uzun de en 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 uzun gövdesini yapacağız şimdi. Şimdi shift'le gidecek şekilde. Aa, burayı unuttuk. Neden sıçrayınca şeyler kırılmıyor? Camlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani mükemmel bir yapı olacak. Şimdi şuraya bir, iki. İlerleyelim bakalım şimdi. bir, iki, bir, iki. Artık bunu ta en üste kadar gideceğiz. Nasıl atlayacağız peki gerisi? Ölmemiz lazım. Aa, bir dakika, evet. Bayağı mantıklı. Ölmemek için bunları şey yapmamız lazım. Aha, oraya yanlış bir şey koyduk. Bir daha yanlış koymamamız lazım arkadaşlar. Yoksa bayağı sıkıntı olur. Evet, camlar artık gözükmüyor. Kastı galiba, oyundan sıcak yok. Atma. Çok iyi. Arkadaşlar burayı yapalım bir. Çok beğeneceksiniz. Hayır, düşme düşme. Güzel ya, güzel gidiyoruz. bir iki ile. Şu baksanıza tüm etraf gözükecek. Şu üst, belki şu üstte yanlış koyduk yine. Belki şu üstte güzel bir gözetmen yeri de yapabiliriz. Bir de arkadaşlar maden çıkışımızda güzel bir odayla, yani güzel bir odaya çıkıyor maden çıkışımız. Onu da size göstereceğim. Videoda hazırlarken, yani evimi hazırlarken. Bakalım artık daha altı, daha kendimize yani şey yapacağız. Ee, e, set çekeceğiz. Elmas set çekeceğiz. Nether'ı e, değiştireceğiz arkadaşlar başka bir yerde. Belki köyün orada ya da e, şu karşı taraf. Şu karşı tarafta olabilir. Neresi oluyor karşı taraf? Aynen şu karşı taraf. Oraya güzel bir e, ahır yapmayı planlıyorum oraya. Böyle mükemmel bir ahır. E, bir köprü buraya, büyük bir köprü şuraya, şuraya veya e, şu kısma ya da şu alt kısma da güzel bir balıkçı evi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ay, kırmasaydım keşke.
O şekilde arkadaşlar. Sizlerin de arkadaşlar bu e, evimizin çevresinde neler yapabiliriz, onları da arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. E, sizler de bu seriye katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar yorumlarınıza. Onun için işte yorum istiyorum, yorumlarla e, seri daha güzel olacak arkadaşlar. Yani seriyi sizlerle birlikte ilerletmek istiyorum. Ondan sonra arkadaşlar şu küçük evimize veda edeceğiz. Sonra kıracağız. Mecbur. Bir dakika, şu yeterli kadar şeyimiz var. Küreğimiz var. Öncelikle şuradan atlamak istiyorum şeye. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar şunu yükseltmem lazım, yoksa öleceğim. Tamam, şimdi ne kadar? Oo, daha var, bayağı var. Belki bu toprakta kurtarmayabilir yani. Oy, korkuyorum. Heh, tamam. Ee, şimdi ne yapacağız? Buraya doğru mu gidiyorduk? Aynen, oraya doğru sonra gider miyiz? Neyse sonra gidelim. Şu yemeğimizi yiyelim bir öncelikle. Evet, canımız bir fullensin, düşersek. Allah korusun. Düşmeyelim. Şunu şöyle buraya koyalım ve kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bir daha alalım bunu. Şöyle. Hayır hayır hayır. Uf. Shift yerine C T R L'ye bastım arkadaşlar. Shift yerine. Nasıl bir geri dönüştü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yemin ederim yüreğim ağzıma geldi. Korktum şu an, kalbim güp güp atıyor yani. Bayağı bir atıyor. Düşüyordum yemin ederim. Düşsek var ya, intihar sayılır. Şunu atlayalım. İskele kurmasak böyle olur kardeş. İskele kurmamız lazım. Buraya iskele kurana kadar. Bu iskeleyi kursan iki üç bölüm sürer iskele için. Onu oraya niye yapıyorsun? Tamamdır. Bunu da şey yapalım. Her oh. Gerçi düşem düşmeyiz ki. Çünkü elimiz shift'tedir. Dur. Elimizi yine shift'e koyduk. Lan düşsek level'larımız gidecek ya. Keşke level'ları şimdi al almak zorundaydık. Almak zorundaydım çünkü nasıl yani nasıl bu canları kuracaktık? Dur.
Lan şu an kaçıncı kattayız? Bir dakika burayı fullleyeyim sonra bakacağım. Tamam şimdi bak. doksan dört daha var, bayağı var, daha yüz kat var. Her yüz kat için yüz, yüz tane lazım. Onun için şey yapmamız lazım. Bayağı toplam. Belki belki yetmez de bu camlar arkadaşlar. Ama bu bölüm son yani, bu gövdeyi bu bölümde bitireceğim yani. Yani bir dahaki bölümde burası bitmiş olacak arkadaşlar. Videoda bile bitmese. Ama devasa bir göbeğe, devasa bir video başlığı nasıl olsun? Göbeğe yok. Ee, altı bin dört yüz altmış, altı bin dört yüz otuz bir kumdan göbeğe devasa bir gökdelen. Tabi YouTube kabul ederse bu kadar kelimeyi. Aa, yağmur da başladı. Kulağım sağır olacak şimdi yağmur sesi. Gerçi yağmur güzel bir şey ama oyunda sevmiyorum. Herkes sevmiyor. Lan ahırımız bile gözüküyor, görüyorsunuz. Küçük ahırımız. Koyma sesi değişti arkadaşlar. Şunu kıralım da daha sonra sıkıntı çıkarmasın. Tamam. Bulutlara çıkacağız, bulutlara. Çok stresli bir iş yapıyorum. Arkadaşlar bu gökdelen, yani bu gökdelen hakkında neler düşünüyorsunuz? Onları da yorumda yazabilir misiniz arkadaşlar? Sizler daha güzel yaratıcı yorumlar yapıyorsunuz. Onun için sizlerin yorumlarınıza ihtiyacım var. Yani sizlerin yorumları çok önemli benim için. Şu yukarı çıkana kadar mesela orta kısımlara balkon yapabiliriz mesela, öyle olabilir. Veya bu ilerleyen bölümlerde artık daha da gelişeceğiz arkadaşlar. Bakalım sizlerin yorumlarıyla. Acaba yorumu bu yukarıda mı bitirsek? Abi yorumu diyorum, videoyu. Yorum mu dedim bilmiyorum ki.
Kaç kat oldu lan? Çok riskli bir yerde durdum. Uf, yağmur yağıyor, seller akıyor. Komşu kızı camdan bakıyor. Aşağısı örümcek dolu. Arkadaşlar şuraya baksanıza. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi şey var. Ee, bunu iki defa görüyorum. Ee, örümceğin üstüne çıkmış şey. İskelet. Bu nadir görünen bir şey. Bir de tavuğun üstünde bebek zombi. Onu da bir ara görmüştüm. Geçen yani en, en son ne zaman oynadım? Çoktan beri oynadım da o zamanlar görüyordum. Şimdi çıkıyor mu hala bilmiyorum. Oğlum yukarıdan ne kadar evimiz küçük gözüküyor. Neyse arkadaşlar bu, bu, buraya bakayım kaç tane kalmış. Daha var. Burayı bir hızlandıralım arkadaşlar. Bence hızlansak daha güzel olur. Hızlandıralım. Sonra dönünce döneriz. Full bitirince dönerim arkadaşlar. En sonuncuyu koyunca döneceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ee, şu an cam bitti. Isıtmam gereken camlar olması lazım. Ee, o camları da ısıtmam lazım. Şu an eksik, eksi diyorum. yüz doksan altıncı seviyedeyiz arkadaşlar. Ee, bayağı bir çıkmamız lazım daha. Onun için gördüğünüz gibi bir bulut geliyor. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Bir dahaki videoda artık bitmiş hali sizlere gösteririm. Bitmiş halini ve e, kum adası, full kumları yok ettiğimiz adaya gideriz arkadaşlar. Orada sizlere yok ettiğim kumu göstereceğim. Yani adayı göstereceğim. Orada bayağı kum erittik yani. Ee, bu bulut geliyor, ne kadar güzel oldu ya. Oh yeah. Bulut, bulutun içindeyim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Devasa kulemizi neredeyse bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Son bir altmış yetmiş kat kaldı arkadaşlar. Onları da bu video, videodan sonra yapacağım. Ben video dışında ya da bakarız ya. Ee, hazır olunca size göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde bulutların arasında. Bir dahaki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere.
Ee, kendinize iyi bakın diyeceğim. Bir dakika önce videoyu e, kapatayım. Ee, Discord sunucumuza, Facebook adresimize katılmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, bu videonun burada sonuna geldim çünkü dediğim gibi cam kalmadı. Niye iki kere söylüyorum ben de bilmiyorum. Ee, bir dahaki videolarda artık görüşmek üzere. Yarınki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.